Hanımlar beyler, ikinci yarışmacımız Emine Hanım'la buluştuk, kafa kafaya verdik. İki lafın belini kıracağız inşallah. Emine Hanım nasılsınız?
İnşallah. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim vallahi, idare ediyorum.
Ben de iyiyim.
Siz ne yapıyorsunuz? Sanat tarihi öğretmeniymişsiniz.
Evet, sanat tarihi öğretmeniyim. Bir okulda yöneticiyim.
Evet, harika.
Devlet okulunda.
Öğretmenliğe devam ediyor musunuz?
Tabii yani idareciler giriyor altı saat kadar.
Aha.
Hı hı, giriyorum.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi, gayet güzel.
İyi.
Her şey yolunda.
Ay maşallah.
<laughs>
Çok iyi. Peki çok evde deniyor musunuz kendinizi?
Yani evde zaten sürekli seyrediyoruz. Eşim ve oğul, oğullarım da var, iki tane.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Onlarla birlikte. Yani aslında ben onların içinde biraz daha <laughs> az iyi olanım. Öbürleri daha iyiler, evet.
Öyle mi? Aklınızda bir puan var mıydı?
Yani birinci yarışmacı iyi gitti.
Evet, hiç fena değil.
Yani onu geçmek, şu andaki hedefim onu <laughs> geçmek.
Onu geçmek. E tabii o da hiç fena bir puan değil yani. dokuz iyidir.
Evet. İnşallah.
Ee, dokuz harf alma şansınız var. Bir saniye arttırmanız lazım.
Hı.
dokuz harf alırsanız falan ama bunlar önemli bilgiler değil. Yolda ben size hatırlatacağım zaten.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, dört harfli ilk kelimemizin sorusu gelsin o zaman. Bir işe alınmak veya seçilmek için istekli olan.
İstekli olan. Bir harf alayım.
Bir harf verelim. D.
Adak.
E?
Adak, ad, aday.
D. Aday doğru cevap. <laughs> Adak. <laughs> bir, bir yerden başlamak gerekiyordu ama.
Yani evet. Böyle dört harfli olunca bir atalım dedik.
<laughs> Da, çok iyi yaptınız.
<laughs>
Bir işe yaradı ama.
Hı hı.
Efendim dört harfli ikinci aradığımız e, cevap batı kökenli bir sözcükmüş.
Hı hı.
E, gelsinmiş bakalım sorusu nasılmış. Aşama, merhale anlamlarına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Ekol değil.
Güzel, öyle bir ekol değil tabii ama e, aşama.
Aşama.
E, böyle aşama aşama gibi bir harf verelim.
Bir harf alayım.
P.
Etap.
Etap doğru cevap. E iyi yani. Sağ salim dörtleri bitirdik yani hani en azından.
Dört harfleri bitirdik, evet.
Efendim beş harflilere geçiyoruz. Ee, bağ bahçe işleriyle ilgili bir kelime gelecek. Bakalım sorusu nasıl yazılmış. Yeni yetişen ağaç.
Fidan.
Fidan doğru cevap. Gayet iyi. Beş harfli bir diğer aradığımız cevaptı. Nicelik bildiren bir söz.
Çelik sayı.
Ee, bakalım gelsin sorusu. En çok, en üst, en büyük, en yüksek anlamlarında Arapça kökenli sözcük.
Zirve.
Değil.
Aa,
Evet. Ee, şöyle nasıl? Ee, genelde harf de almadınız.
bir harf de almadık.
Ee, genelde böyle şey yaparlar. Böyle bir e, sınırlama koyarken e, en yüksek bu kadar olabilir der.
Seviye. Azami.
Ne?
Azami.
Azami doğru cevap.
Efendim altı harflere geçtik. Ne durumdayız?
<laughs> İyi. Heyecanlanıp gümbürtüye gitmezsem iyi.
<laughs> Evet, ben size tekrar tekrar, yok canım bilmediğiniz bir kelimeyle karşılaşmadık zaten.
Yani bir kelime bilmeyip. E,
Heyecandan soruyu duymamış gibi, görmemiş gibi falan oluyor.
evet.
Onları çözmeye çalışıyoruz zaten. Efendim altı harfli ilk kelimemiz eski ama bilinen bir kelime. Ee, bakalım nasıl sormuşuz. Eski çağlardan kalmış antik bir uygarlığa ait şehir veya yapı.
Antik kent, ören yeri. E, ay bu benim branşım ya.
Evet. Evet. Zaten bildiğiniz bir kelime.
Vallahi. Antik kent, arkeolojik alan, Türkçe karşı kalıntı, buluntu.
Türkçe karşılığı kalıntı.
Ee, bir harf alayım.
Evet.
Aa. Yani kendi branşımdan nasıl bulamıyorum ben?
Hiç çok normal, çok başımıza gelen bir şey. Zaten bulacaksınız.
Eski çağlardan kalmış antik bir uygarlığa, tarih, tarihi,
Ne? Değil. Güzel düşündünüz.
şehir veya yapı, tarihi,
Ee, yıkılmış veya yıkılmaya yüz tutmuş yapılar için de denir.
berbat hurda, tarihi,
Şey de gelmiyor ki aklıma. Ee, Kars'ta ani nokta noktaları.
hani harabe.
Harabe doğru cevap.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Branşım ya, en çok kullandığım kelime.
Emine Hanım işte öyle oluyor. Yani o kadar etrafta dolaşıyoruz ki nasıl olsa oradan gelmez diye.
Maalesef ya. Evet yani.
Efe.
Bunu ben nasıl olsa bilirim diye okumuşum.
<laughs> Altı harflilerden devam ediyoruz. Batı kökenli bir sözcüğümüz var şimdi sırada. Gelsin bakalım sorusu. Nasıl sormuşuz onu? Bir maddenin en küçük tanesi anlamına gelen küçük tanecikli hazır kahveleri de niteleyen bir sözcük.
Granül. Granül.
Granül doğru cevap. Yarışmanın ortasına doğru adım adım ilerliyoruz. Ee, stres seviyemiz ortalarda diye tahmin ediyorum.
Ortalarda.
Arada bir yükseliyor, iniyor. Yedi harflilere geçtik. Bakalım yedi harfliyi bilirsek tam yarılamış olacağız zaten.
Tamam inşallah.
Ee, size bir zarf e, soruyoruz.
Zarf.
Efendim gelsin bakalım sorusu. Birine nispet yapar gibi, terslik olsun diye istenilenin aksine anlamlarında kullanılan söz.
İki kelime mi?
Hayır, tek kelime efendim.
Tek kelime. Bir, bir harf alayım.
Bir harf verelim. D.
Nispet olsun diye.
Böyle bir istenilenin aksine.
Manidar değil.
Yok. Böyle bir, böyle, yok yok öyle değil.
İğnelemek.
Böyle bir, bir birine nispet yapar gibi. Yani hayır, hayır böyle bir, bir şey mesela ben bir şey, evet alın.
Laf sokmak, laf. Bir harf daha alayım.
Ben bir şey yapıyorum. Siz de diyorsunuz ki ya onu lütfen yapma. Ben ama ısrarla yapıyorum onu. Aha.
Birine nispet yapar gibi terslik olsun diye istenilenin aksine e,
İstenilenin aksine. Ben ya da şöyle, siz bir şey istiyorsunuz, ben onu yapmıyorum. Defalarca istiyorsunuz, ben de yapmıyorum. Ama size terslik olsun diye yapmıyorum. Yani inadına doğru cevap.
inadına. Teşekkür.
Peki efendim, yarışmanın ortasına geliverdik.
Ama puanlar da gitti ama zaman da gitti herhalde.
üç bin iki yüz puan. Yo, hiç o kadar gitmedi biliyor musunuz? üç bin iki yüz puanımız var, bir dakika elli altı saniye süremiz var. Aslında hiç fena değil. Sadece dört tane harf alabiliriz. Bir de buradan sonrasında bir çıt daha hızlanacağız zaten. Mecbur o. Çünkü iki dakikadan az süremiz kaldı. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Tamam. Yok yani.
Heh.
Uzun kelimeler daha zor inşallah.
Bakacağız ona.
Bakacağız.
Öyle düşünmeyin ya. Efendim batı kökenli bir sözcükle devam edeceğiz. Yedi harfli yine. Gelsin bakalım sorusu. Doğrulanacağı umulan teorik düşünce, varsayım.
Hipotez,
Hipotez doğru cevap. Şimdi efendim sekiz harflere geçtik. Mastarla biten bir kelime soracağım. Ee, insanlık hallerinden bir şey. Gelsin bakalım nasıl bir soru olarak karşımıza çıkacak. Başkalarına yüksekten bakar gibi bir tavır takınmak, övünerek kabarmak.
çalım satmak,
Başkalarına yüksekten bakar gibi bir tavır takınmak, övünerek kabarmak.
kubarmak, kabarmak, kibirlenmek, büyümek, e, tas, e, tasalanmak değil de S ile başlayan neydi ya?
Kabarmak efendim. Böyle bir
Kasılmak,
değil, değil ama bunların hepsi böyle yaklaşıyor.
kasılmak, ka,
Gururlanmak da denilebilir böyle bir.
havalanmak, hava atmak,
O, o işi halletti ya nasıl e, nokta nokta.
nasıl, nasıl havalandı?
Mecaz gibi düşünebilirsiniz.
Nasıl havalandı? Nasıl? Bir harf alayım.
Bir harf alalım.
Üç harfim kaldı.
Ş.
Şişirme, şişilmek, şiş, şişirmek, şişilmek,
E? Durdurun. Bir harf, o mastardan önceki harfi değiştirin.
şişinmek.
Şişinmek doğru cevap. Oh.
Üç harfim kaldı değil mi?
Aynen, sizin üç harfiniz kaldı. Benim de ömrümden üç ay gitti az önce. Ee, karşılar birbirini diye düşünüyorum. elli sekiz e, saniyemiz var. Ee, daha beş tane sorumuz var.
Kaç kelimemiz? Onar saniye.
Onar saniyede paketleyeceğiz biz bu işi.
İnşallah.
İnşallah. Bakalım e, tek kelime, sekiz harfli ve bir element.
Element.
Evet.
Kimyadan.
Evet, dolayısıyla. <laughs> Yo.
Pek alanım değil. <laughs>
<laughs> Yo, mutfak sanatları <laughs> diye gelsin bakalım, hallediyoruz şimdi Emine Hanım. Bakın nasıl da kolay.
Ama süre de az kaldı.
Adı Latince'de kireç anlamına gelen kelimeden alan, adını Latince'de kireç anlamına gelen kelimeden alan normal bir insanda yaklaşık bir kilogram bulunan element.
Kalsiyum.
Kalsiyum doğru cevap. Efendim dokuz harflere geçtik. Bakın kimyada vallahi zımba gibisiniz. Ee, dokuz harflerdeyiz. Tek kelime olan bir soru soruyoruz. Bu da zarf.
Zarf.
Zarf efendim. Gel.
Şişirmek gibi yani. Biraz önce zarf demiştiniz ona herhalde. Şimdi, ha, dememiştim, tamam.
Ona dememiştim. Ee, şey inadına demiştim.
Ha, inadır.
Evet. Gelsin efendim. Ayrıca sözcüğünün sözünün sündürülmüş hali.
Bilahare.
Yok.
Bununla beraber bir harf alayım.
Bir harf verelim.
İki harfim kaldı. Ayrıca, ayrıca,
Kelimeyi böyle çekip uzatmışlar.
ayrıyeten.
Ayrıyeten doğru cevap. Efendim dokuz harflerden devam ediyoruz.
Üç tane mi kaldı?
Üç tane kaldı. otuz iki saniyemiz var.
Harfte kalmadı herhalde.
İki harf alabilirsiniz. Almazsanız dokuz bin yüz puan.
Almazsak daha iyi.
Alırsanız beş saniye arttırırsanız averajla
Hmm.
paketlemiş oluyoruz. Deniz Bey.
Şimdilik. <laughs>
Aynen. El açması makarnayı da artık başka baharda yeriz. Ne yapalım? Efendim bir birleşik kelime soracağız. Birleşirken de bir harf türemesi olmuş.
Hmm.
Ee, ve inanır mısınız mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Hoşlanmak, beğenmek anlamlarında bir birleşik kelime.
Hüsnü hat beğenmek.
Evet.
Bir harfi burada kullanayım.
Bir harfi burada kullandık. Z.
Ee, gözlemek,
Yok, hiç öyle düşünmeyin. Böyle bir çok bir hoşlanmak, beğenmek.
hoşlanmak, haz duymak,
İlk kelime doğru.
haz almak, haz, haz, haz duymak, haz duymak, haz almak, haz hissetmek, haz,
Evet. Fiili değiştirin. Yani bunun demin dediniz.
haz hissetmek, haz hisset, haz, hazlanmak,
İlk kelime. Hayır, ilk kelimeyi atın dediniz ya.
hissetmek, ha?
Tamam, ilk kelimeyi atın.
Haz, haz, haz etmek.
Ne kaldı? Haz etmek. Evet, Allah'ım. Bir an.
Basmıştı zaten.
Ay, evet.
Oh, teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Yok, rica ederim, ben bir şey yapmadım efendim. Sadece türettirdik size.
İki kelime kaldı, on yedi saniye.
İki kelime kaldı, on yedi saniye. Bir şey kalmadı ya. Soru da az.
Ben yine
Süre de az.
İyi misiniz?
İyiyim. İyi değilim.
<laughs> İyi değilsiniz.
Daha iyiydim ekran başında ya.
Ekran başıyla burası bir mi tabii Emine Hanım?
Gerçi vallahi ya, yani inanılır gibi değil.
Ne olacak, yapmayın. Gayet iyisiniz. Bir harfiniz var. Ee, o harfi alırsanız da on altı saniyeniz kalmış oluyor.
Aa, sorular alacak gibi miyim?
Yani bence değilsiniz ama e, belli olmuyor biliyorsunuz. Yani harabede bekledik ya. Onun, onun gibi düşünün, öyle olabilir.
Yani.
Ama en azından öyle değil gibi. Yine hiçbir şey söylemeden bir şey söylemeye çalıştım sevgili izleyenler. İki kelimeden oluşan bir deyim soruyoruz. On harfli ve mastarla bitiyor.
Hı hı.
Gelsin efendim sorusu. Üzerinde durmamak, önem vermemek, atlamak anlamlarında bir deyim.
Pes geçmek, e, pes, pes, e, e,
Ne? İkinci kelime doğru. Süre gidiyor.
pes geçmek, almadım.
Harfi al, almadınız. Almanıza gerek yok. Tamam.
Pes geçmek, e, pas geçmek, üzerinde durmamak,
O, değil. İki kelime. İkincisi doğru.
geçmek, e, vaz, ilk harf dört kelime, dört geçmek, he.
Evet. İlk harfli dört kelime. İlk, ilk şey, ilk kelime dört kelime. Dört harfli ama.
Üzerinde durmamak, e,
Evet. Ya önem ver, atlamak. Böyle tut, böyle bir,
e, önemsemem, geçmek, atlamak, geçmek, vazgeçmek,
böyle bir, yok böyle bir geçmek işte, nasıl geçmek? Tutturamamak gibi.
ah,
Hedefi tutturamamak gibi.
ıskala, ıska geçmek, ıska geçmek.
Ne? Iska geçmek doğru cevap.
Oh. Son üç saniye attırayım artık, harfte alamayacağıma göre.
Vallahi e, yani işte dört saniyeniz var. E, harf alıp dört saniyede durdurursanız aslında neden olmasın?
Iska geçmek.
Iska geçmek.
<laughs> Ne demek o?
<laughs> Iskalamak gibi.
Iskalamak gibi, evet, evet biliyorum da yani.
<laughs> Emine Hanım stresten sayıklamaya başladı.
Hani pes geçmek, vazgeçmek.
<laughs> Bunları niye kabul etmiyorsunuz ya? Kadın burada o kadar kelime söyledi. Neyse.
Evet.
Efendim onun ne onuncusu? On harfli iki kelimeden oluşan, evet, bir cevaba ihtiyacımız var.
Son kelimemiz değil mi? Son.
İki kelime. Bakayım. Yani olur olur, bu olur. Bu olur. Gelsin sorusu. Indigo olarak da anılan bir tür koyu mavi tonu.
E, çivit mavi, la, çivit mavi. Lacivert.
Hayır hayır, çivit mavi demeyin.
Çivit.
Mavi orada var çünkü.
Heh, çivit rengi.
Ha, çivit rengi doğru cevap. Değil mi? Açsanıza şunu hemen, yüreğimize inecek ya. Allah'ım yarabbim, çivit rengi deyince orada açılmayınca dedim ki yandık, başka yanlış bir şey söyledik diye. Ödüm koptu. dokuz bin puanımız var. Oh.
Şimdilik. <laughs> Arkadaşlar iddialı.
Şimdilik mi? Size ne efendim onlardan? dokuz bin puan az mıdır? dokuz bin puan. Hatta onlara bıraktığınız harf sayısı da az. sekiz harf bıraktınız onlara.
Hiç fena değil. Tehlikeli birisiniz Emine Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ya, rahatladım, rahatladım.
Biraz rahatladınız mı? Ha? Ay hadi geçmiş olsun.
Çok rahatladım. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Emine Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve diğer iki yarışmacımıza bakıyoruz.